Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google fotoğraflarda silinen dosyaları geri getirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Android telefon veya tabletinizde Google Fotoğraflar uygulamasını açın, en altta kitaplık çöp kutusuna tıklayın. Geri yüklemek istediğiniz fotoğraf ve videoya dokunup basılı tutun. Alt tarafta geri yükleye dokunarak Google Fotoğraflardan silinen dosyalarınızı rahatlıkla telefonunuza, tabletinize geri getirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak Google Fotoğraflarda silinen dosyaları nasıl geri getirebileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.